M19 kalın modelimiz. Şey mevcut.
The Bluetooth device is ready to pair.
Nasıl abi, alışıyor musun?
Aynen abi, yavaş yavaş.
Müşterimize daha yeni verdik. Güle güle kullansın.
Ya ben seni zaten biliyorum da abi.
Hı hı.
Hani tanışmakta bugüne şey oldu.
Şöyle bir bakalım. İkili sıra veriyor.
Aynen.
Şöyle bir gösterelim. Sigaraların dökülmediğini görelim. Sesi zaten yok makinenin. Buradan akan pislikler buradan gelip çekmeceye geliyor ve bunu da kullanıyorsunuz. Haftada size 2-3 koli zaten veriyor. Buradan bir kar kazandırıyor size. Şurada poşetliğine kadar zaten mevcut. Telefonlu mevcut. Sıkıntı namına hiçbir şey yok. Paketlemeyi eğlenceli hale getiren tek bir makine var. O da M19.
Evet. İşte
Ha, alışmaya başladın abi.
aynen.
Sadece şuraya yarıya kadar soktuğunda o da yeterli kalıyor.
Hı.
Yandan tutmuyorsun. Tek hareket şu alttan şöyle şu hareketi yapıyorsun. Alttan demirden tutuyorsun, başka bir şeye gerek kalmıyor.
Aynen abi. Bunlar artık elimiz alışacak buna.
Alışırsın. Şimdi ilk gün bir saatte yaparsın. İkinci, üçüncü gün 45 dakikada yaparsın. Sonra rekor 25 dakika.
Aynen.
Gördüğün gibi. Filtrelerin ağızlarını bile bükmüyor. Görüyor musun? Bak mesela boş makaronlar ağızlarını bükmeden koyuyor.
Hı.
Sen kapatırken büküyorsun. Ama makine şey yapmıyor.
Aynen.
Bükmeden koyuyor. Hayırlı olsun abi. Güle güle kullan.
Sağ ol abi.